Yapı Kredi World Card'ın maskotu olan Vada tam on yedi yıl önce hayatımıza girdi. Türkiye'nin en çok tanınan maskotu tüm bonkörlüğüyle alışverişlerimizde bize hep fırsatlar sundu. Yıllar içinde teknolojinin gelişmesiyle alışveriş alışkanlıklarımız da bir hayli değişti. World Card da bu değişime ayak uydurdu ve akıllı alışverişin yeni adı olan World Mobil uygulamasını duyurdu. Vada, World Mobil ile birlikte dile geldi. Akıllı Vada'nın diğer Vada'lardan ayrışması için kafasına bir avatar yerleştirdik. Yeni Vada'mızı ve World Mobil'i bir lansman filmiyle tanıttık. Dizi, futbol ve haber programları izleyicilerine özel okazyon bazlı filmler hazırladık ve bu filmleri ilgili programların yayın akışlarında göstererek farklı hedef kitlelere ulaştık. Outdoor'da da Vada'nın sunduğu fırsatlara yer verdik. Sosyal medyaya özel hazırladığımız içeriklerle on üç milyonu aşkın erişim, elli iki bini aşkın etkileşim sağladık. Dijitalde de hız kesmedik. Farklı reklam modelleriyle Media First kullanımlara imza attık. Yandex'te influencer kullanımıyla Vada'yı konuşturduk. Addressable T V uygulamasıyla beIN Connect içeriklerinde hedeflemeli banner kullanımı yaptık ve tüketicilere o sahneyle ilgili kampanyalarımızı gösterdik. Televizyonda kırk beş milyon erişim, iki nokta dokuz milyon tıklanma, sosyal medyada on dokuz milyon erişim, internette on nokta altı milyon izlenme, radyoda bir nokta altı milyon dinlenme ve toplamda iki yüz yirmi milyondan fazla erişim aldık. Lansman reklamı öncesi ve sonrası indirmeleri kıyasladığımızdaysa tam yüzde yetmiş ikilik bir artış gözlemledik. Toplam spontan bilinirlikte on bir puan artışla ikinci sıraya yükseldik. Akıllı Vada'yla herkesin gönlünü kazandık. Ee, ne de olsa.
Akıllı alışveriş World'de, World Yapı Kredi'de.